Dar- Darwinizmin ihtiyacı olan şey bir canlı türüne yeni bir genetik bilginin nasıl ekleneceği konusu. Şimdi bu konu açıklamaları mümkün olmuyor. Böyle bir mekanizma yok yeryüzünde. Ama D N A'ya değişiklik yapan bir mekanizma olarak yalnızca mutasyonlar var. O da nedir? Mutasyonlara baktığımızda röntgen ışını, X ışınları yani, ultraviyole güneşten gelen zararlı ışınlar veya çeşitli kimyasal maddeler canlıların e, kim, e, D N A'sında bozukluğa sebep oluyorlar. Evet. Eksiltmeye sebep oluyorlar, yer değiştirmeye sebep oluyorlar ama yeni bir bilgi eklemiyorlar. Problem de burada zaten. İhtiyacı olan Darwinizm buyken bu yok. Bu şekilde ne olmuş oluyor? Bir canlı mutasyona uğradığı zaman kanser oluyor. Sakatlanıyor. İşte üreme hücrelerine meydana geldi. Çocuk zaten sakat meydana gelmiş oluyor. Ömrü e, uzun olmuyor ya da kısır oluyor. Zaten soyunu devam ettiremiyor. Zaten sakat. Yeni bir türe dönüşmesini sağlayacak bir mekanizma değil. Mesela resimde gördüğünüz burada mesela kafasından ve
Evet.
Zoomlayabilir.
boynundan bacaklar çıkmış bir binek görmüş oluyoruz.
Zoomlayabilirsek arkadaşlar.
Yani
Mutasyonla oluyor bu.
Evet.
mevcut genetik bilgi başka yerin değiştirmiş olduğu için D N A'sında yeni bir bilgi yok.
Evet.
Bakın burada bir kanat bilgisi eklenmemiş ineğe. Ama mevcut bacaklar kullanılmaz bir şekilde, kullanılmayacak şekilde boynundan çıkmış görüyoruz.
Evet. Evet.
Bunun gibi başka patolojiler de tabii beraberinde oluyor mutlaka. Kanser gibi. Ee,
Hep olumsuz
Bakın bunlar hep
hep
örneklere
mutasyon sonucu
olumsuz.
sebebiyet veriyor.
oluşan e, çocuklarda kanser, hastalık ve ölüm meydana getiriyor insanlarda.
Evet. Evet.
Sıklıkla kan kanseri oluyorlar.
Binlerce hastalık var böyle sırf genetik mutasyonla oluşmuş insanlarda ve çok büyük kısmı öldürücü zaten.
Hı hı.
Hem sakat bırakıyor hem de öldürücü e, binlerce hastalık sırf mutasyonla olan.
Evet. Faydalı, faydalı mutasyon yoktur.
Yani şöyle çok halkımızın anlayacağı gibi, yani mesela bir kitabı alsanız, kitapta rastgele harf değişiklikleri yapsa birisi, harf eklese çıkarsa ya da harflerin yerini değiştirse, bu kitaptaki bilgiyi arttırır mı?
Bunu defalarca tekrarlamış olduk. Evet.
Yeni paragraflar, yeni fikirler eklenir mi? O kitap mesela tarih kitabı bir biyoloji kitabına dönüşür mü? Tabii ki dönüşmez yani.
Tabii ki hayır.
İşte ama Darwinistlerin iddiası bu şekilde.
Tabii ki hayır.
Yani o kitap evet dönüşür diyorlar. Bu derece
Aynı zamanda o kitap tesadüfen oluşur diyorlar.
tesadüfen oluşur diyorlar. Evet. Tesadüfen de böyle harflerin yeri değişerek, çalkalanarak başka kitaba dönüşür. Ya da harfleri alıp yere atsanız bundan bir kitap meydana gelir mi? Bir trilyon kere atsanız gel, tabii ki gelmez. Yani bu derece böyle mantıksız, gerçeğe aykırı. Bunu sadece biraz Latince isimlerle süsleyip, halbuki Türk halkı tabii çok zekidir. Ee, bir de çok e, etkileri var Adnan Bey'in Yaratılış Atlası'nın. Bakın ben size çok net ve somut bir etkisini daha vereyim.
Evet.
Ee, bu sene içerisinde Şubat ya da Mart ayında The Guardian gazetesi İngiltere'de bir kamuoyu yoklaması yaptı ve evrimciler yaptı bunu.
Evet.
İngiltere'deki evrime inananların oranını bulmak için ne kadar çıktı biliyor musunuz? yüzde yirmi beşi artık İngilizlerin evrime inanıyor.
Evet.
İngiltere'de ev, evrimciliğin biliyorsunuz beşiği, Darwinizmin beşiği. Daha önce bu oran tam tersineydi. Yani yüzde seksenden fazlası evrime inanmıyordu. Geçtiğimiz yıl Yaratılış Atlası'nın gitmesinin hemen akabinde İngiliz halkının yüzde yirmi beşi artık evrime inanıyor diye haber yaptılar.
Evet.
Her geçen günde artık evrime inananların sayısı azalıyor. İnanç kavramı artıyor galiba, değil mi hocam?
Evet.